Size kısmetmiş. Evet. Ve bugünkü divan üyeliğine Ekin Gölü Dernek Başkanımız, aynı zamanda HAFED Yönetim Kurulu üyesi Sayın Turan Çağlayan'ı kabul edenler. Teşekkür ederim. Turan Bey, alalım sizi. Hoş geldiniz. Ve yine köyümüzden katip üye, her zaman olduğu gibi Halil Kılıç Bey'i kabul edenler. Halil Kılıç Bey, alalım sizi böyle. Hoş geldiniz. Şimdi ben şu andan itibaren Metin Yıldız Bey'e devrediyorum divan başkanı olarak. O zaten size gerekli şeyleri söyleyecektir. Ve Hasan Karataş adayımızın da durumundan bahsedecektir. Buyurun efendim.
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Değerli Düzyayla hemşehrilerimiz, değerli dostlarımız, değerli akrabalarımız. Seçiminizin her şeyden önce hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağlık, sıhhatle, huzurla, dostluğu geliştirerek, dostluğu büyüterek bir seçim olsun. Her şey bir tecrübedir. Böyle de bir tecrübe yaşıyor Düzyayla. Hayırlısıyla da bunun üstesinden gelir. Düzyayla büyük bir köy, saygın bir köy. Her zaman her yerde etkinliğini göstermiş bir köy. Geçen hafta bir oy ve bir seçim gerçekleştirildi. İptal oldu. Hayırlısıyla bugün seçimimizi tekrarlıyoruz. Kanunen yapılması gerekenleri yapacağız. Bize de bu yetkiyi verdiğiniz için Rabbim sizden razı olsun. İnşallah boynumuzun, yüzümüzün akıyla buradan çıkmak nasip olsun bizlere. Evet, değerli hemşehrilerim. Şimdi her şeyden önce katılımda yeterli çoğunluk yok. Kontrolümüzü yapıyor şimdi Turan Başkanım. Ee, Katip Bey'imiz de bunu yapacak. Her şeyden önce bu okeyi de arkadaşlar bize oradan saydı ama okeyi biz vereceğiz. Onun için şimdi sayımı gerçekleştiriyorum. Yeterli çoğunluk var mı yok mu?
Ben de imzalayayım. Ben geldim imzalamadım.
Buyurun efendim, attırız.
Gelip, gelip imzalamayanlar var.
Tabii, hayır hayır, bakın imza atmayan, tabii lütfen imzasını atmayan arkadaş varsa lütfen basın.
İmzaya davet edin. Yazık günah insanlara ya.
Tabii söyledik, tekrar söyleyeyim. Buyurun. Bir saysın abi, müsaade et. Ben tekrar şu köşede artı yaparım onu. Sayının üstüne artı yapacağım. Her artı. Yok, burada da yaparız abi, sıkıntı yok. Abi yaptırın, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, değerli dostlar, imzasını atmayan varsa lütfen imzasını atalım. Kanuni prosedürü yerine getirmemiz lazım. Onun için lütfen buyurun, imzalarınızı atalım.
Şimdi çok kafanızı ağrıtmayacağım. Dernekçilik hepimizin bildiği gibi zor bir iş. Ama yapılması gereken bir iş. Nasıl bir ailemiz varsa köyümüzde ailemizin bir üstü. Akrabalarımız var orada, dostlarımız var. Köyümüzün içerisinde. Tabii zaman gelişiyor, devrim değişiyor. Akrabalık bu sefer başka vilayetlere kadar gidiyor. Ama şunu unutmayacağız. Her şeyden önce kendi vatanımız, kendi köyümüz, kendi ailemiz. Birbirimize sahip çıkacağız. Dostluğumuzu geliştireceğiz. E, gücümüze güç katarsak, yani Düzyayla Hafik'te ne kadar kendini kuvvetli bir şekilde getirirse, Hafik de Sivas'ta kendini buraya getirir. Sivas vilayeti de Türkiye genelinde kendini bir şey getirir. Allah razı olsun. Ben Düzyayla'yla yakın ilişki içerisindeyim. Çok şükür görüyorum ki yeni nesliniz çok başarılı. Doktorlarınız var. Okumuş insanınız çok güzel. Bakın, hayatta insana para çok şey kazandırır, çok şey de kaybettirir. Ama eğitim çok şey kazandırır. Eğitim kaybettirmez. İnsanlık verir. Dünyada dünya adamı olmayı öğretir. Her yerde kendini ispat etmeyi öğretir. E, ben sizden ricam her şeyden önce para kazanalım ama parayı biraz eğitime harcayalım. Eğitime eğitim, kültürlü insan, her şeyi bilen insanı yetiştirmek, tabii ki bunun yanında vatan millet sevgisiyle yetişen, Müslümanlığını yitirmemiş gençler yetiştirmek lazım. Dünyaya da adapte olmak lazım. Onun için her şeyden hayırlısını isteyelim, inşallah hayırlısı olacak. Bu pazar sabahı yağmurlu günde herkes çoluğunu çocuğunu bıraktı. Buna bir hizmet, buraya geldiniz. Allah razı olsun. Evet başkan, bitti mi acaba? Evet, derneğimize kayıtlı dört yüz seksen yedi hazırım mevcut. Fakat şu an burada yüz iki kişi var. Evet, yüz iki kişi imzası alınmış dele-, delegemiz var. Tamam, fark etmez. O sorun değil Metin abi. O sorun değil. Tabii yeterli çoğunluk iki yüz kırk altıyı bulmamız gerekiyor. iki yüz kırk altıyı bulmamız gerekiyor. Şu an yeterli çoğunluğu bulamadık. Şimdi ikinci maddemiz. Adayımız var mı? Liste var mı? Şuradan şunu bir de tekrar gündemi, gündemimizi buraya dernekte basalım. Açılış yoklama yaptık. Yeterli çoğunluğu göremedik. Kongre başkanlık divanı seçimini yaptık. Evet, şimdi her şeyden önce bir toplantı, resmi toplantı bu. Bir saygı duruşu yapacağız. Ardından İstiklal Marşı'nı açabileceğiz değil mi? Var mı? İstiklal Marşı şeyiniz var mı? Tamam, okuruz. Tamam. Tamam, o sorun değil abi. Olacağım, olacağım onu sonra. Evet. Açabileceğim mi?